Hırsızların hedefinde bu kez Bahçelievler Camisi vardı. Şüpheli ya da şüpheliler sabah saatlerinde eldiven kullanarak girdikleri camiden güvenlik kameralarının bağlı olduğu bilgisayarı ve bir miktar parayı çaldı. Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan Bahçelievler Camisi'nde hırsızlık olayı yaşandı.
Sabah namazından önce biz cami kilitliyoruz. E, kilitli olduğu halde açmışlar.
İddialara göre geçtiğimiz gün sabah saatlerinde camiye giren şüpheli ya da şüpheliler camiden bilgisayar ve para çaldı.
Bahçelievler Camisi'ne gelen şüpheliler ilk olarak görevliler odasının yolunu tuttu. Bu kapıyı kendi imkanlarıyla açan ve içeriye giren şüpheliler doğruca kameraların bağlı olduğu bilgisayar kasasına yöneldiler. Öncelikle bilgisayar kasasını söken şüpheliler ardından bu dolaba yöneldiler ve bu dolabı açarak içerisindeki paraları alıp kayıplara karıştılar.
E, burayı sıfır anahtar kullanmış olabilir. E, artı biz geldiğimizde buralar olduğu gibi komple darmadağınıktı. E, bizim kamera sistemimizin alttaki cihazını götürmüş. Hani kimse görmesin diye belki e, ya da şeyini imha etmek için. Bir iki milyarlık bir camimize bir zararı oldu. Yani eğer bu kişiler aynı gün, çünkü üç camimize daha Elazığ'da girmişler. Eğer gerçekten mağdurlardıysa gelip söyleselerdi, cemaatimizden gerçekten çok değerli insanlar var. Yani onlara destekte olurduk. Ama bu şekil mabetlere girilmesi bizim mahalle olarak da bizi çok üzdü. Ee, inşallah bir daha böyle şeylere tevessül etmezler. Ee, eğer pişman olup gelip de teslim olurlarsa e, biz yine eğer onlar hani gerçekten mağdursa e, onların mağduriyeti gitmesi için çalışırız. Eğer ki mağdur değil de bu işi çete olarak yapıyorlarsa ki polislerimiz inşallah onları en kısa zamanda yakalayacaklarına da inanıyorum.
Bahçelievler Camisi İmam Hatibi Çetin Kılıç, emniyet güçlerinin yaptığı çalışmalar neticesinde şüphelilerin hırsızlık yaparken eldiven kullandığının tespit edildiğini dile getirdi.
Yapan kişiler, işi bilen kişiler, e, kamera cihazımızı da götürdüler ki delilleri yok etsinler ve burada polisin dediğine göre eldiven kullanıp bu işi yapmışlar. Yani işi e, biliyorlar yani. İşi evet. biliyorlar.
Kılıç, başka camilerde de eş zamanlı olarak hırsızlık olayının yaşandığını kaydetti.
Yani bildiğim kadarıyla Ataşehir'de bir de Saray Atik Camisi diye biliyorum. Bu şekilde duydum yani. Bir de bizim camimiz Bahçelievler Camisi aynı.
Cami cemaati ise hırsızlık olayına karışan şüpheli ya da şüphelilere tepki gösterdi.
Kardeşim yani bu bilmiyorum ki yani bu camiye de yani bu İbadet yerini de soyarlarsa da ne söylemeye bir hakkımız yok ki. Bu nasıl iş kardeş ya, ben de bilmiyorum ki ya, bu ibadethane yani bir. Hele zaten her tarafta hırsızlık yapıyorsunuz ya, burada ne var camide, bir şey yok ki, bir halı var. Eski halı, onu mu götüreceksiniz? Bir de kasada bir iki lira, üç lira, bir lira veya bir para çıkar yani, bir para da yok orada. Bilmiyorum işte yani ne yapalım kardeşim, bilmiyorum.
Yani gereken şeyler biz e, çocuklarımıza anlatamıyoruz. E, bir de camilerde hırsızlık varsa demek ki bayağı bir aciz durumdayız. Gençlerimize, çocuklarımıza caminin önemini anlatmak lazım. Cami bizim ibadethanemiz. Onlara sahip çıkmamız lazım. Büyük olarak bizim küçüklere e, gereken şeyleri anlatmamız lazım. Oranın önemini, anlamını, her şeyini anlatmak lazım. Camilerde hırsızlık yaparsa biz toplum olarak çok aciz bir duruma düşmüşüz demek.